Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynayacağız. İsterseniz videomuza başlayalım. İlk öncelikle ben ikinci bölümün gün altmış ikincisindeyim. Evet, hemen haberleri atlayalım. Ve ilk öncelikle patlıcanlarımızı sulayacağız. Evet, kargo sipariş vermiştik. Yani eşya sipariş etmiştik. Şöyle geldi, müzik kutusu deniyor. Evet, ciddi ciddi zeytinyağı sürüp güreşiyor insanlar, ne garip aslında değil mi diyor. Ee, yani zeytinli bir pizza istiyor. Hemen şöyle domates sosunu ekleyelim. Zaten pesto sosu istese söylerdi. Özellikle söylüyorlar çünkü. O yüzden ben hemen anlayabiliyorum artık alıştığım için. Evet, şöyle hemen zeytinleri koydum ve fırına atalım. Şöyle fırının hızlı çalışması için e, oyunun parasını ödedik. Evet, dilimini yazmamış, normal. Evet. yetmiş yedinci saniyede verdik, iyi. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaç... <laughs> bir şey e, okuyamadım ama iyi bir şey söyledi. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza. E, aynı <laughs> pizza istiyor. Bekleyin arkadaşlar, videoyu durduralım burada. Ee, bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli sosisli. Peynirli yok, peynir. Sucuklu sosisli kısaca ya. Kafa karıştırmak için peynir de diyorlar. Saçma. Yani mesela e, şey dükkana gittiğinde ne diyeceksin? E, ciddi ciddi zeytinyağıyla sürüp güreşiyorlar insanlar mı diyeceksin? Gerçekten anlam veremiyorum. Ay, seksen saniye olmuş bile. Bekleyin, hemen atalım. Atalım hemen. Video çekerken biraz uzuyor <laughs> sizinle konuşmak için. E, bunları yapamıyorum. Bir yandan da bunları yapmam lazım ama öyle bir yandan da yapamıyorum. Ne konuştuğumu <laughs> algılayamıyorum. Hemen hızlı hızlı yapalım da. Ah, yanlışlıkla fazladan sucuk attım. Paramız azalıyor. Evet. Evet. <laughs> Gökkuşağı paketimiz var şöyle. Hemen yapmamız lazım. Evet, göndereceğiz. altmış beş saniye oldu. Bir çocuk bunu der mi ya? <laughs> Gerçekten. bir, iki, üç suç uklu. Sucuklu. <laughs> Anlamadım. Umarım sucuklu pizza demiştir.
Evet, sucuklu pizzamızı yapıyoruz hemen. Evet. Ay <laughs> kaydı ekran ya. Sürenin bitmesi için oyun bana her şey yapıyor şu an. Fırınımızın canı da <laughs> yüksek. İyi bir şey. iki üç sucuklu ne demek anlamadım. Umarım üç tane değildir. Ya üç tane. Üf. Gerçekten sinir oldum. iki üç derken üç tane mi istiyor acaba? Neyse biz yedekten üç tane yapalım da. Bu arada arkadaşlar bir bilgilendirme yapayım. Bilmeyenleriniz varsa e, şu mutluluk işareti var ya, şöyle göstereyim. O mutluluk işaretinde eğer e, elliyi geçerse rakam e, oyuncu yani müşteri mutsuz oluyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Ha, fazladan bir tane daha aldım. Neyse. Hemen şöyle hızlı yapalım. <laughs> Hızlıca yapalım. Evet. Şu an e, beni görmüyorsunuz ama <laughs> nelerle uğraşıyorum bilemezsiniz. Yani o kadar hızlı yapıyorum ki kamerada da gözüküyordur zaten. Aa, yanlışlıkla şey yaptım. Neyse. Soslu pizza için e, bir iki üç sucuklu ne demek anlamadım hala. Neyse. Öğreniriz zaten yanlış bir şey yaptıysak. Evet, hemen doğradık. Evet. Onayladım diyor. Yani bir zahmet onayla yani, o kadar da uğraştık. Evet arkadaşlarım, neyse. Şimdi iki tane supreme pizza yapıyoruz. Evet, biraz garip kestim. Mantarlar keşke biraz daha eşit dayı, dayıtsayım. Gerçekten <laughs> okuyamıyorum. Bu arada bu müşteri yeni geldi. Zeytin hayatımın anlamı, tamam. Yani çok düzenli yapılmış. Bundan belli oluyor ve hiç görmedik. Zeytin hayatımın anlamı. Yani zeytinin pizza istiyor bu arada. Çok yakın yakın konuşuyorum cümleleri. <laughs> Pek anlaşılmayabilir. Ay karışık oldu pizza. Ama neyse arkadaşlar, boş verin. Aa, hemen atmaya çalışıyorum. Süre bitti. Evet, süre bitti. Şimdi hmm, zeytin hayatının anlamı demiş sadece, kesmiş. <laughs> Evet, daha iyisi olamazdı, teşekkür ederim demiş. Rica ederim. <laughs> Evet, şimdi bölümü bitirdik. Kazanç, bahşişler, kira, para iadesi, toplam kar. Evet, şimdi video izleyelim. Evet arkadaşlarım, şimdi bir tane daha video izleyeceğiz. elli iki liramız oldu. Bir şeyler alabiliriz. Ee, ne alalım sizce? Ne alsak bilemiyorum. Çok güzel şeyler var. Basit tezgah mı? Basit tezgah ne ki? Ha, o şey olan, tamam anladım. <laughs> E, yatay açık tabelası. Bunlar zaten bizde olan şeyler. Basit malzeme kutusu mesela. Neyse arkadaşlarım. E, bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Aşağıya güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.